El ibarat, ifadeleri oku. 10. alıştırmamız. Ve teemmel maaniha, anlamını düşün. Sümme sonra üktübeha, onu yaz. Fi defterike, defterine onu yaz. Mescidun vahidun. Bakın bir mescit. Bir tane mescit. Tayyibetani isnetani. İki tane bayan doktor. Şimdi ikili yaparken ne yapmışız? Bakın tayyibetani bayanlarda elif nun eklemişiz. Selasetu eglam. 3 tane kalem. Şimdi sayıların birbiriyle uyumu burada görülüyor. Arkadaşlar kısaca bir bilgi vereyim. 1 ile 2 arasında sayılan ve sayı müzekkerlik müenneslik açısından birbiriyle uyumludur. Bakın uyumludur. Hangi açıdan? Müzekkerlik müenneslik. Bakın mescidun müzekker bir kelime. Vahid kelime sayısı da müzekker. Mesela vahidetun da denilebilirdi ama burada vahid denilmiş. Neden? Mesela tayyibetani, tabibetani iki tane bayan doktor. Bakın T müenneslik ta'sı, isnetani gördün mü? Sayımız da müennes gelmiş. Yani sayılanla sayı 1 ve 2 rakamlarında birbiriyle uyumlu. 3 ve 10 arasında ise tam tersi bir durum olacak. Bakın mesela selasetu sayımız gördüğün gibi ne? Müennes. Kalem kelimesinin eklam derken çoğuluna değil tekiline bakacağız her zaman. Kalem kelimesinin tekili ne? Kalemun. Kalem kelimesi o zaman müzekker mi? Bakın müzekker. Gördün mü? Sayı müennes gelmiş. Müennes. Sayılan müzekker gelmiş. Basit bir kural. 1 ile 10 arasında tam tersi. Müenneslik ve müzekkerlik açısından sayılanla sayı birbiriyle zıt anlamlı. Yani zıt gelecek. Selasetü eklam 3 kalem. Erbaate tullab. Bakın yine gördük mü burada? Erbaate 4 müennes gelmiş. T'den anladık. Tullab talibun kelimesi. Yani erkek öğrenci müzekker. Birbiriyle zıt gelmiş. Bakın bu müzekker sayı müennes gelmiş. 1 ile 2 uyumlu. Müenneslik müzekkerlik açısından 3 ve 10 arasındaki sayılar ise tam tersi geliyor. Gene hamsete defatir 4 tane pardon 5 tane defter. Sitte talibat 6 tane kız öğrenci. Bakın sitte kapalı T değil, bu müzekker. Sittetun olurdu eğer şey olsaydı. Neden bu müzekker gelmiş? Çünkü sayılan yani talibatun kız öğrenci kelimesinin tekili talibetun.
Müennes bir kelime. Birbiriyle ters geliyor demiştik. 6 tane kız öğrenci. Seb'ate kütüp 7 tane kitap. Yine burada kitap kelimesinin tekili, kütüp kelimesinin tekili kitabın müzekker olduğu için sayımız müennes gelmiş. Seb'ate kütübün 7 kitap. Temaniyete eyyam 8 gün. Tis'a seyyarat 9 araba. Aşra derracat 10 bisiklet. 10 tane bisiklet. Sayılan ve sayı arasındaki ilişkiyi bu şekilde öğrenmiş olduk. Tekrar edelim. 1 ve 2 arasında sayılan ve sayı müzekker müenneslik açısından uyumlu. 3 ve 10 arasındaki sayılan ve sayı ise birbirine zıt geliyor. Müenneslik müzekkerlik açısından. Üktüb errakamul mevcude bima beynel kavseyn kitabeten. Aşağıdaki şeyi verilen rakamı kitabi olarak yaz diyor. Yani rakam olarak verilmiş yazıyı mesela burada örnekte bakarsak 9 verilmiş. Mesela buraya ne yapılmış? 9 yazılmış. Az önce söylediğim kurala dikkat edilmiş. Gördüğün gibi ummal işçiler demek. Erkek işçiler. Bunun tekili de müzekker olduğu için bunun tam tersi bir şekilde sayımız müennes getirilmiş. Yani tis'a değil de tis'atun olmuş. Yeşteriku katılıyor. Tis'ate ummal 9 tane işçi. Yekravu okuyor. 4 bakın erba talibat talibatun kelimesi müennes olduğu için erba yani müzekker bir şekilde getirilmiş. Zıt olduğu için ne demiştik? 1 ile 2 uyumlu. 1'den 2'ye kadar 3 ve 10 arası zıt geliyordu müenneslik müzekkerlik olarak. Yedrusu ders çalışıyor. Ettullabı erkek öğrenciler kaç tane? Bakın semaniyete. Özellikle sonunda T getirmişiz bakın bizde. Dikkat et buna. Devam ediyoruz. 5 rakamı istenmiş şimdi bizden. Şurada 5 rakamını görüyorsun. Yunazzifu temizliyor. Benat kızlar anlamında 5 tane kız. Bakın. Fiilimizi de ona göre düzeltmişiz. Tenazzafu hamse benat. Hamsete değil bakın. Hamse benat. 5 kız temizlik yapıyor. Üçüncü örneğimize gelirsek bu sefer 7 rakam verilmiş. Ne diyeceğiz? Yenzuru bakıyor. Evlat, çocuk, çocuk yani çocuklar. 7 tane çocuk bakıyor. Yenzuru seb'ate evlat 9 pardon 7 çocuk bakıyor. Yamelu çalışıyor. 6 rakamı verilmiş. Gördüğümüz gibi burada.
6 rakamı verilmiş şurada. Yameli çalışıyor. Muvazzafat bayan memur. O zaman bu sitte olarak müzekker olarak getireceğiz ve fiilimizde ta'melu olarak dönüştüreceğiz. Yani hiye'ye göre çekebiliriz. Ta'melu sitte muvazzafat 6 memur, bayan memur çalışıyor. Yeşteri satın alıyor. 3 rakamını yazmamız isteniyor. Eklam 3 tane kalem. Peki 3 kalem, kalem kelimesi müzekkerse biz 3 kelimesini müennes getireceğiz gördüğün gibi. Yeşteri selâsete eklam 3 kalem satın alıyor. Yeclisü oturuyor. Bakın bu sefer 2 rakam verilmiş. 2 de müenneslik müzekkerlik uyumlu. Yani tabibun erkek olduğu için 2 rakamını da erkek olarak getireceğiz. Hatta tabibani diye sayı olarak da uyduracağız. Yeclisu tabibani isnani, 2 tane doktor ne yapıyor? Oturuyor. Sayılar rakamı da bu şekilde, sayıların birbiriyle uyumunu bu şekilde görmüş olduk. Şimdi saatler bize öğretiliyor burada da. İkra el ibaratil ati, aşağıdaki ibareleri oku. Sümme sonra ersum resmet müeşşiran ile saati kemâ fil misal. Örnekte olduğu gibi saati işaret eden, saati gösteren şekilde resmet. Bakın mesela es-saatur rabia saat 4 demiş. Burada da saat 4 olarak çizmiş. Bizden de bunu yapmamızı istiyor. Şöyle biz de yapalım. Hatta şöyle mi yapalım? Okla yapalım olmazsa. Es-saatü tasi'a saat 9 diyor. Şöyle küçük bir tanesini akrebe götürelim. Bir tanesini de şöyle götürelim. Saat 9 oldu galiba. Ondan sonra ne diyor? Es-saatül aşire saat 10. Bakın şöyle bu kısa olsun biraz. Diğeri daha uzun olacak galiba. Saat 10. Es-saatül hamise saat 5. Saat 5. Bu da oldu böyle. Devam edelim bir aşağıdaki örneklerle. Es-saatül hadiye aşrate saat 11. O zaman şöyle yapalım. Saat 11. Es-saatü samine saat 8. Es-saatü sabia saat 7. Bunu da şöyle yaptık mı? Son bir tanemiz kaldı. Es-saatül vahide saat 1. Onu da şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Saatleri de ufak ufak giriş yapmış